Artık olur da. Değerli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Bu hafta araştırmacı yazar Mehmet Emin Eminoğlu hocamı inşallah sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Misafirlerimiz Konya İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Doktor Mustafa Çıpan Bey ve Koyunoğlu Müzesi ve Kütüphanesi Müdürü Sayın Hasan Yaşar Beyler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Efendim, geçen yıl kaybetmiş olduğumuz Mehmet Emin Eminoğlu hocamızı inşallah bu programımızda anmış olacağız. Kendisi Konya'mıza ve Konya kültürüne çok hizmetleri geçti. Ee, ve kendilerinden Konya'mız kültür ve medeniyet başkenti olarak çok istifade ettiler. Onu bu program vesilesiyle hayırla yad etmek ve anmak istedik. Ee, ve sizleri de stüdyomuza davet ettik. Bizler kırmadınız, stüdyomuza kadar teşrif ettiniz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve ben Hasan Yaşar Bey'e sormak istiyorum. Onunla birlikte e, bol miktarda teşriki mesaileriniz oldu. Kendilerini yakından tanıma fırsatı buldunuz. Mehmet Emin Eminoğlu Hoca Efendi kimdir? E, soyu, nesebi, eğitim hayatı ile ilgili bilgiler alabilir miyiz? Buyurun.
Peki. Öncelikle teşekkür ediyorum. Mehmet Eminoğlu hocamızı tekrar e, hatırlamamıza, anmamıza vesile olduğunuz için hem şahsınıza hem de Konya Televizyonu'na teşekkür ediyorum. E, Mehmet Eminoğlu hocamız bin dokuz yüz otuz iki yılında e, İskenderun ve Şam civarında bir göç esnasında doğuyor, dünyaya geliyor. Ve <clears throat> e, aslen Bozkırlıdır. E, nüfus cüzdanında doğum yeri Şam olarak yazılıdır hocamın. Ama aslen Bozkır Üçpınar'dandır baba tarafı.
Evet.
E, anne, anne tarafı da e, Akçapınar'dandır. Yine o da Bozkır'dandır. E, bunlar e, malumunuz Memuş Efendi, bunların soyları ona dayanıyor. Şu anda Seydişehir Çavuş'ta metfun. E, Memiş Efendi'ye dayanıyor. Memiş Efendi'nin e, çocuklarından e, burada Hacı Fettah mezarlığında metfun Bahattin Efendi var. E, onun bir e, türbesi de var. Oradan herkes bilir. E, onun kardeşi Hasan Kutsi Efendi var. E, Hasan Kutsi Efendi'nin torunudur Mehmet Eminoğlu hocamız.
Evet.
E, kızdan torunudur. Sekine Hanım'ın e, oğludur Mehmet Eminoğlu hocamız. E, O yıllar işte bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllar biraz geçiş dönemidir.
Ne, netameli yıllar, sıkıntılı yıllar, çileli yıllar.
Evet, evet. Buradan bazı aileler göç etmek zorunda kalmıştır. Yer değiştirmek zorunda kalmıştır. O ailelerden birisi de Eminoğlu hocamızın ailesi olmuş. Tercihlerini o yönde yapmışlar ve Şam'da Eminoğlu hocamız hayatını, çocukluğunu hayatına başlamış. Çocukluğunu oralarda geçirmiş. O geçiş süreci hakkında bir ke- birkaç kelime söylemek gerekirse,
Buyurun.
Osmanlı'nın son dönemi, Osmanlı'nın biraz daha yıkılmaya yüz tuttuğu, Osmanlı'nın batılı ülkeler tarafından ortadan kaldırılmaya zorlandığı ve bu süreçte de bir parçalanmanın, bir dağılmanın, bir ayrılmaların, göçlerin zuhur ettiği bir dönem.
Evet. Evet.
O dönemde şöyle bir hadise var. Bunu yine Mehmet Eminoğlu hocamızdan öğreniyoruz. Mehmet Eminoğlu hocamız hatırat defterlerini, kendisindeki defterleri kütüphaneye bağışlamıştı. İleriki dönemlerde, saatlerde bunları belki gündeme getirebiliriz, söyleyebiliriz ama o hatıratlardan birisi Abdullah Tanrıkul'un, Abdullah Fevzi Efendi'nin hatıratı.
Evet.
O, o hatıratta o zamanın idaresi tarafından, şimdi idarede bir, bir başıboşluk var maalesef. Bir Osmanlı idaresi var. Onun yanında hükümetler var. İşte işgalci güçlerin etkisi var.
Evet.
Konya'ya kadar uzanan kolları var. Bu süreçte ailelere farklı muameleler yapılmış. Aileler e, malları e, heder edilmiş, yağmalanmış, e, zorbalıklar uygulanmış, müsaade olmuş, askerler yani kötü niyetli müdahalelerde bulunmuşlar.
Müsaade olmuş, öyle mi?
O durumda aileler kendilerini muhafaza etmeye çalışmışlar. Hem e, ailesini hem de e, nesillerini ve dinlerini muhafaza etmeye çalışmışlar.
Evet.
Yani bu muhafaza esnasında yanlış anlaşılmalar olmuş. Sanki bir isyan çıkarılıyor. Sanki bir isyancı gibi diye. Bazı yaftalamalar olmuş. Mesela Bozkır hadiseleri vardır. Bu Bozkır hadiseleri Bozkır isyanı falan gibi lanse edilir.
Evet.
Aslında bir isyan hadisesi değildir. Bu bir nefsi müdafadır.
Evet.
Savunmadır. Bu savunmanın haklılığını e, Mehmet Ali Uz hocamızdan dinlemiştim. Yani bu insanlar dinlerinin gelecekte tehlikeli bir sürece doğru gittiğini görmüş.
Ve buna müdahale etmeye çalışmışlar. Bu müdahalenin haklılığı, işte ezanın Türkçeleştirilmesi, Kur'an okumanın yasaklanmasının ortaya çıkması bunların haklılığını göstermiş. Bu bir isyan değil, bu bir nefsi, aileyi ve dini müdafaa için bir hak arama mücadelesi olarak ortaya çıkmış.
Hak arama mücadelesi. Evet. Şam hayatına doğru mu geçeceğiz ondan sonra?
Evet, yani bu işte böyle bir ortamdan buradan göç etmek durumunda kalınmış.
Eğitim, öğretim. Evet.
Eminoğlu hocam da Şam'da eğitimine başlamış. Şam'da ilkokulu e, okumuş, ilk öğretimini orada başlamış. E, çok küçük yaşlarda hocamın e, bu ticaret odasında bir özel sayıda yapılmıştı Eminoğlu Hoca ile ilgili. Küçük yaşlarda bir sınıftaki e, yarışmada ödül almış. Herkese kalem, silgi falan verilirken Eminoğlu hocama da kitap hediye edilmiş.
Evet.
Bunun onun üzerinde çok tesiri olmuş. Sanki sen yazar ol, sen oku, sen gelecekte büyük bir yazar olacaksın gibi, ilim adamı, adamı olacaksın gibi böyle bir yönlendirme olduğunu anlatmıştı.
İlim adamı olacaksın.
Ve e, babası tabii ki e, bunların eğitimi konusunda çok büyük özen gösteriyor. Yani aile içerisinde mesela hocamın anlattığına göre e, hatırladığım kadarıyla aile içerisi eğitim dersleri var. Mesela abisi e, Kutsi Eminoğlu var. Allah uzun ömürler versin, şifalar versin, hayat, halen hayatta. E, akşam saatlerinde akşam dersleri düzenleniyormuş. Hocam çok küçük yaşlarda, belki sekiz on yaşlarında akşamla yatsı arasında Kutsi hocamız kitap okuyor ve ailecek dinliyorlar.
Evet.
Yani ailede bir dersle başlıyor.
Evet.
Daha sonraki yıllarda da Eminoğlu hocamızın Mısır seyahati başlıyor. Yani evet, on dört, on dört yaşındayken e, Mısır'a gönderiyor babası iki kardeşi.
Kahire'de, Ezher'de. Evet.
Ee, annesi buna karşı çıkmasına rağmen, bunlar daha çok küçük, bunları göndermeyelim demesine rağmen e, babası ileri görüşlü, e, alim bir zat, asker bir zat, e, Kahire'ye gönderiyor çocuklarını. Ve Kahire serüveni ayrı bir serüven, ayrı bir e, mücadele. Çünkü on dört yaşında e, küçücük bir e, delikanlıyken e, eğitim hayatına başlıyor Kahire'de.
Evet.
Kahire'de önce Ezher'in revaklarında eğitime başlıyorlar.
Evet.
Orada hocalardan ders alıyor. Daha sonra dışarıdan e, liseyi bitiriyor. Ezher'in lisesini bitiriyor. E, lise bitiriminden e, imtihanla, büyük bir imtihanla, e, üniversite imtihanı gibi hocamın anlattığına göre e, yüz civarında talebe arasından e, imtihana giriyorlar ve başarılı oluyor, kazanıyor Eminoğlu hocam. Ve üniversite hayatı başlıyor. Üniversite hayatındayken de e, Mısır hayatı E, çok hatıraları var. Hem okuyor hem de bir avukatın yanında çalışıyor. O avukatın yanında çalışması da e, Arapça daktiloyu orada öğreniyor. E, Osmanlıca belgelerin çevirisini yapıyor. Yani e, Türk asıllı olduğu için bir Arap avukatın yanında o Osmanlı fermanlarını, belgelerini, vesikalarının çevirmesini ta o zamanlardan başlıyor.
Bu vesile hem maişetini temin ediyor hem de e, bu arada meşhur hocalarla falan da tanışıyor galiba.
Evet. Hı hı.
Türkiye'den gitmiş olan aydınlarla, yazarlarla tanışma imkanı oluyor.
Tabii ki. Tabii, tabii ki.
Herhalde Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi, e, Ali Ulvi Kurucu Bey olsun. Herhalde onlarla tanışma fırsatı oluyor.
Evet. Ee, evet, e, Zahidül Kevseri bunlardan e, ön plana çıkan.
Bir tanesi.
Zahidül Kevseri'nin elini öptüğünü anlatmıştı. Mustafa Sabri Efendi'nin evine müteaddit defa e, ziyarete gittiğini, onun sohbetlerini, nasihatlerini dinlediğini, hatta bir seferinde Zahidül Kevseri'nin elini öpmeye kalkınca e, buna müsaade etmediğini anlatmıştı. Siz e, asil bir ailesiniz, böyle herkesin elini öpmeyin, yani başınız dik olsun diye e, anlatmıştı. Çok büyük insanlarla teşriki mesaide bulunmuş, temaslarda bulunmuş, onlardan ilim almış. Eminoğlu hocamın e, hafızası çok e, sağlamdı, çok diriydi, çok güçlüydü. E, oradan e, çok değişik ülkelerden insanlar gelmişti. Yani öğrenci olarak gelen insanlar içerisinden. O öğrencilerin kendi lehçelerini bile hafızasına almıştı. İşte e, Tunus'un lehçesi başka, işte Suudi Arabistan'ın lehçesi başka. O lehçelerle farklı e, konuşmalar yapardı hocam. E, şöyle biliyorum mesela burada uzun yıllar yeminli mütercimlik yapmış Arapça olarak. Hem mahkemelere yapmış hem de noterlere. Değişik ülkelerden gelen e, yabancılara o kendi lehçeleriyle, lisanlarıyla hitap edebiliyordu. Yani insanlar hayranlıkla bunu görebiliyordu.
Yani o aksanı kullanmak oldukça zor bir şey.
Evet.
Her yiğidin harcı değil, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani o da çok önemli bir husus. Ben bu arada e, İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Sayın Doktor Mustafa Çıpan Bey'e sözü vermek istiyorum. E, akademik sayfalarda bir özel sayı çıkmıştı. on sekiz Kasım iki bin dokuzda e, Mehmet Emin Eminoğlu Bey ile ilgili olmak üzere. Oradaki tabii ben yazınızda okudum. Diyorsunuz ki hem e, onunla tanıştığıma üzülüyor hem de seviniyorum. Diyorsunuz. Niçin üzülüyor, niçin seviniyorsunuz, onunla nasıl tanıştınız, ondan nasıl istifade ettiniz diye isterseniz soralım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Önce Mehmet abi rahmetle anarak söze başlamak istiyorum. Onu sorunuzun cevabına geçmeden önce birkaç cümleyle ifadelendirmek isterim.
Buyurun.
Mümin, Müslim, muvahhid, âli cenab, mütevazi, yardımsever, mükrim, çalışkan, cefakar ama vefakar.
Buna pek çok sıfat daha ilave edebiliriz. Bunların hepsi Mehmet abinin gönlünde, aklında, ruhunda mündemiç idi. Yani seksenli yılların başında ben Mehmet abiyle tanıştım.
İstanbul'da mı tanıştınız?
Hayır, Konya'da.
Konya'da tanıştınız.
Konya'da. Konya'da malum e, Mevlana Caddesi'nde hemen türbeye varmadan sağ tarafta sokak içinde onun bir kitabevi vardı. Orası bir irfan mektebiydi. Ee, orada hocalarımızla beraber oraya gider ve oradaki sohbetleri bir kenarda oturarak dinlerdik.
Evet.
Hani e, meşhur büyüklerin konakları ya da İstanbul'da sıklıkla görülen, Konya'da da görmeyi ve sayılarının artmasını çok arzu ettiğimiz bir takım irfan ve kültür mekanları. Bunlara benzer bir yerdi onun kütüphanesi. Oraya gelenlerden bazıları rahmetli Rahman'a kavuştu ama isim olarak zikredecek olursak Mehmet Çavuşoğlu hocamız rahmetli, Mertol Tulum Bey, Kemal Eraslan Bey, Salih Ergan Bey, Metin Akar Bey, Halil Ersoylu. Bütün bunlar Mehmet abinin o kitap evine devam eden, oranın müdavimleri olan, onunla hakikaten feyizli ve hoş sohbetler gerçekleştiren, bu sohbetler esnasında da bizim gibi bir kenara gidip istifade etmek isteyenlere bir yeni ufuk açan, dünya açan insanlar idi. Mehmet abi seksenli yıllarda değil de yetmişli yıllarda filan tanımayı daha çok arzu ederdim. Böyle arzu ettiğim için hani keşke daha önce tanısaydım diyorum ama başka bir şekilde baktığınızda da seksenli yılların başında tanımak yerine iki binli yıllarda tanımak da bahis konusu olabilirdi.
Evet.
Bunun için de çok seviniyorum.
Evet.
Yani bir takım insanlar hakikaten böyledir. Tanışıklığınız ne kadar uzun olursa istifade etme imkanınız o kadar çok olur eğer bunun idrakindeyseniz. Bazen maalesef hepimiz böyle bir idrakten yoksun da olabiliyoruz. Tanışıyoruz ama bir müddet geçiyor. Nasıl bir kıymetle karşı karşıya olduğumuzun farkında olmuyoruz bazen. İşte bütün bu değerlendirmeler dikkate alındığında Mehmet abiyle otuz yılı aşkın, yani vefatına kadar olan süreyi dikkate alarak işte otuz yıl civarında bir tanışıklığımız var. Doğrusu biz kendisinden hem ilmi bakımdan hem insani bakımdan hem ahlaki bakımdan, imani umdeler açısından pek çok şey öğrendik. Ben çok şey öğrendim şahsım adına. Konya'da da onun tesir etmediği, onun nüfuz alanına girmeyen herhangi bir ilim adamı, herhangi bir e, bu konularda tecessüsü olan insan olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yani o sohbetleriyle, yazdıklarıyla, söyledikleriyle hemen her alana e, hitap etmiş ve her alanda müktesebat e, oluşturmaya çalışan insanlar üzerinde etkili olmuştur. Ben çok şahidim. Yani kendim için de öyle. Ben bir müşkülümü kendisine sorar, hallederim. Benim için hoca. E, benim için ağabey. Benim için çok yakın bir dost. Ama bütün bunlardan ziyade benim için tam da ismiyle müsemma ifade edilecek tarzıyla çok sakin, huzurlu ve emin bir sığınak.
İsmi gibi, ismiyle müsemma.
Tam işte, tam onu söyledim. Böyle bir, böyle bir insandan bahsediyoruz. Ben hiçbir öğrenci, Hasan Bey benden çok şahittir, kendisine yardım talebiyle gelen hiçbir öğrenciyi çevirdiğine şahit olmadım.
Hangi alanlarda istifade ettiniz?
Yani işi bile olsa, işi bile olsa, işi bile olsa işini bir kenara bırakır, size yardımcı olur, yolunuzu açar, sonra tekrar işine devam eder.
Evet. Evet.
Ve yine hiçbir öğrenciden, ya sadece öğrenciyle sınırlandırmayalım isterseniz, ilim tahsiliyle meşgul hiç kimseden bu yaptıkları karşısında herhangi bir bedel almamıştır.
Evet.
Ben şahit olmadım.
İlmini gizleyenin kıyamet gününde sorumlu olacağı ilkesi var ya, hadis-i şerif. O babtan olmak üzere de tabii kendisine gelen herkese yardımda bulunmayı bir borç biliyordu.
Yani bir nevi ilminin zekatını tam ödeyen insanlardandır.
Tam ödeyen insan.
Ve bu müktesebat dikkate alındığında da hakikaten ileride bahsederiz.
Evet.
Vefatı Konya için büyük kayıptır.
Evet.
Şimdi veya irfan hayatımız için sadece Konya ile de sınırlı değil tabii. Diyelim ki bir sinema filmi hazırlanacak. Mehmet abi o konuda bir görüş beyan eder. Bir tiyatro oyunu tasarlanacak. Mehmet abi kanaatlerini serdeder. İşte bir kitap hazırlanıyor. Bu kitapla ilgili müzakerelerde Mehmet abinin mutlaka bir dahli vardır. Yahut da dini bir mesele, yahut da Hasan Bey'in bahsettiği gibi e, çok farklı alanlarda, çözülmesi müşkül konularda, mahkemelik konularda bilirkişiliği, yeminli tercümanlığına müracaat edilir. Böylece Mehmet abi Konya'nın ilim, kültür, sanat, yeri geldiğinde ticaret, işte ahlak, tasavvuf hayatında e, mutlaka bir yerlerde görüşüne müracaat edilen, tesiri olan bir insandır.
Yani iki kelimeyle e, hülasa edecek olursak ayaklı bir kütüphaneydi diyebiliriz.
Tabii yani kendisinin hakikaten zengin bir kütüphanesi, çok seçiciydi. Zengin bir kütüphanesi olduğu gibi kendisi bahsettiğiniz gibi aynı zamanda Hasan Bey'in de vurguladığı gibi gerçekten çok müthiş bir hafızası vardı. Ee, çocukluk yıllarından itibaren hatıralarını anlatırken buna yakinen şahit oluyoruz. İsimler, hadiseler, eserler, tarihler, e, yani çok düzgün bir insicam halinde size sunulmuş olurdu.
Evet.
Bu itibarla e, galiba e, hani Hak aşığı olmak, e, Efendimiz'e mutlak bağlılık şuurunda bulunmak ama ilmi konularda büyük hassasiyet, onda bütün bu saydığımız e, vasıfları bir araya getiriyor.
İlimle birlikte aynı zamanda ilmi derinlikle birlikte hatta irfan sahibi de birisi.
Tabii bu, bu ikisini hep beraber vurguluyoruz. Yani Mehmet abi için sadece ilim adamı demek e, onu doğru tarif etmez.
Evet.
O bir gönül adamıydı, o bir irfan pınarıydı hakikaten.
Evet. Evet.
Yani insanlar ondan kendi kapları nispetinde doldurabildiler.
İstifade ederdi.
Tabii öyle öyle edildi. Her, her büyük insandan da böyle istifade edilir. Onun büyüklüğü şüphesiz, e, bu, bu kabil insanların büyüklüğü şüphesiz aşikardır. Ama siz nasıl bir kap tuttuğunuza bakın.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ben Hasan Yaşar Bey'e hemen tekrar dönmek istiyorum. O iyi insanlar bir ata bindiler ve gittiler. Ee, tabii ilmi açıdan oldukça geniş bir kapsama sahip. Çok geniş bir ilmi var. İlmi derinliği var. Hangi ilim adam e, alanlarında e, söz sahibiydi, deha sahibiydi diye sorsak.
Şimdi isterseniz e, Mısır'da, Kahire'de kaldığımız yerden biraz devam edelim.
İsterseniz buyurun devam edin. Buyurun.
Kahire'de bin dokuz yüz elli dört yılında Kahire'den ayrılıyor. Tekrar Şam'a geliyor.
Evet.
Babası sağ o zamanlar. İşte e, Kuveyt'e gidiyor, Katar'a gidiyor, Arap memleketlerinde geziyor. Babası onun bu halini görünce, evladım diyor, buralarda gezip durmayın. Gidin memleketinize, Konya'ya.
Evet.
Orada ilim adamına ihtiyaç var. Siz ilmi bir yeterlilik kazandınız. Gidin orada eser yazın ve ilme hizmet edin diyor.
Evet.
Ee, Eminoğlu hocam bir müddet daha oralarda kalıyor. Ee, Kuveyt serüveni var. Onu anlatmak lazım. Ee, sizin sorunuzla da bağlantılı. Kuveyt'teyken yazma eserleri tasnif işini yapıyor Eminoğlu hocam ilk defa.
Evet.
E, altmışlı yıllarda yazma eserleri tasnif ediyor. beş bin altı bin civarında.
O, o işe nasıl girişimde bulunuyor?
Bir vesile oluyor. Bir tanıdığı vasıtasıyla oranın bir zengin iş adamının elindeki yazma kitaplar var. O yazma kitapların tasnif edilmesi gerekiyor.
Evet.
O işi üzerine alıyor.
İlim onu kendine çekiyor veya işler onu ne yapıyor?
Evet.
Kendine çekiyor.
Evet. Takdiri ilahi.
İlahi o yolda götürüyor.
Evet. Onu o, orada işte edinmiş olduğu o tecrübe işte daha sonra Konya'ya gelip Konya Büyükşehir Belediyesi'nde altı bin tane yazma eserinin tasnifine vesile oluyor.
Evet.
E, o süreçten sonra, o eğitimi aldıktan sonra Katar'da da e, bulunuyor. Abisi Kutsi Eminoğlu'nu orada Katar'da bir okula yerleştirmeye e, söz konusu. Orada bir imtihan yapılıyor. E, Kutsi Eminoğlu'nun Osmanlı usulü bir Kur'an okuması, ezan okuması oradaki hocaların e, imtihanı yapan heyetin hoşuna gidiyor ve hocayı e, göreve alıyorlar. Orada otuz yıl Araplara Arapça öğretiyor. Bir Türk Eminoğlu hocamın buna büyük katkısı var.
Ya. Ne güzel.
İşte daha sonra hocamın e, İstanbul'a geldiğini görüyoruz.
Ürdün hayatı var galiba bir de. Ürdün.
E, yani o civarlarda e, çalışıyor. Mesela Ürdün'de de e, bir şey çıkarıyor, gazete çıkarıyor.
Evet.
Orada bir yazı işleri müdürlüğü yapıyor.
Evet.
E, dünyaya e, onu gönderiyor o gazeteyi, dünya çapında bir evet, evet.
Katar'a gidiyor herhalde ondan sonra.
E, dediğim gibi orada epeyce bir süre vakit geçirdikten sonra İstanbul'a geliyor.
Orta Doğu'da geziyor. İstanbul'a geliyor.
İstanbul'da Sönmez Neşriyat'ta e, orada Elmalı e, tefsirinin basım sürecinde katkısı oluyor.
Hı hı.
Ve İstanbul'dayken ilk yazarlık hayatına başlıyor Eminoğlu hocamız. Orada e, Kur'an e, kelimeleri fihristini ilk defa yazıyor.
Fihristi.
Kur'an kelimeleri deyince hocamın şöyle bir hatırası var. Kahire'deyken e, kitapçıları çok geziyor, e, çok kitap okuyor. Orada şöyle bir usul var. E, ücretli olarak e, kitap satılıyor. E, daha sonra götürüp değiştirebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş buralarda da başlıyor.
Evet.
E, aslında bunu yaygınlaştırmak lazım. Yani e, imkan olamayanlar için. Yani çok düşük bir ücrete kiralar gibi satın alıyor. Daha sonra değiştirebiliyor. O zaman diyor Seyyid Kutub'un Kur'an kelimeleriyle ilgili bir kitabını okudum.
Evet.
O zaman benim ufkumu açtı ve değiştirdi diyor.
Evet.
Ve Kur'an-ı Kerim'e yöneldim, yoğunlaştım. Ve ilk defa da işte Kur'an kelimeleri fihristini e, orada tercüme ediyor. İlk defa bastırıyor Sönmez Neşriyat'a.
Kur'an'da kavramlar herhalde kitap
Evet ve yazarlığı, yayın serüveni böyle İstanbul'la başlıyor, evet.
bu şekilde başlamış. Evet.
Ee, İstanbul hayatı e, tabii orada işte Kadir Mısıroğlu'yla, Necip Fazıl'la falan e, beraberlikleri var Eminoğlu hocamın.
İstanbul'daki meşhurlarla da bu vesileyle tanışmış oluyor tabii.
Evet, tabii, tabii. E, oradaki e, hayatı zaman zaman e, kendisine de söylerdim. Siz İstanbul'da olmuş olsaydınız daha büyük bir yazar olurdunuz, daha meşhur olurdunuz falan diye.
Evet.
E, ama e, sizin açınızdan belki iyi olurdu fakat bizim açımızdan kötü olurdu. İyi ki gelmişsiniz diye böyle latifeleşirdik Eminoğlu hocamla. E, daha sonra da işte İstanbul'da e, işte Sönmez takvimini çıkarıyor. E, orada Kur'an-ı Kerimlerin basın, baskı öncesi işte Kur'an kelimelerine aşinalığından dolayı bir hafız değildi ama Kur'an kelimelerini söylendiği zaman hemen o kelimenin Kur'an'da olup olmadığını, onun aslının, kelimenin aslının ne olduğunu hemen çıkarabilirdi. Şöyle bir çalışması da vardı. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık üç bin beş yüz tane kelime var. Bu, bu kelimeleri ezberleyen insan Kur'an-ı Kerim hafız olur derdi ve bu tüm kelimeler üzerinde de bir çalışması vardı, başlamıştı. Ama bitiremedi, nasip olmadı.
Evet.
E, ve Daha sonra Konya'dan teklif geliyor. Konya'da çalışması, yayınlar yapması üzerine Konya'ya geliyor. Konya'da Konya'ya gelip gidişi işte yetmişli yıllarda, seksenli, yetmişli yıllarda da var. Daha sonraki yıllarda da geliyor. Bir yayın evi açıyor.
Evet.
Mustafa Çıpan Hocam bahsetti. O yayın evinde güzel kitaplar yayınlamaya başlıyor. Herhalde devam edeceğiz daha sonra.
İsterseniz bir ara verelim.
Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, araştırmacı yazar Mehmet Emin Eminoğlu hocamızı anmaya devam edeceğiz ikinci bölümde. Şimdi bir ara reklamlar.